Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Mehdi Aleyhisselam asker olan herkes iman, imanıyla bu dünyadan çıkar mı?
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a asker olan
Herkes iman, imanıyla bu dünyadan çıkar mı?
ee, bak bakalım şimdi ya. Dikkat et dedik işte, değer ne ile onu biz şimdi anlayacağız ya, ona da bakalım biz şimdi doğru. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında Medine'de savaşa gidenler oldu. Efendimiz bu kafirlerdendir derdi. Şaşırdı diyor sahabinin biri. Bu kafirlerdendir dedi de münafıklardandı o. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor o savaşa girdiler. Ve o savaşta diyor o da çok güzel savaşıyor o kişi. Onu duyan sahabe diyor bir anda kalbi böyle bir Efendimiz nasıl bu bunu bu kadar böyle güzel savaşıyor dedi. Tam boş bir zamanda ona geldi dedi ki sen ne kadar güçlü, ne kadar iman dolu bir insansın ki böyle bu güzel şekilde savaşıyorsun. Sen deli misin be dedi. Hangi imandan bahsediyorsun dedi. Nasıl, niye böyle savaşıyorsun dedi. Ben dedi Medine'de dedi bu kadar dükkanım var bilmiyor musun dedi. Bunlar dedi buraya girerse şimdi dedi dükkanlar da gidecek benim dedi. Onun için savaşıyorum dedi. O savaşta o öldü. Efendimiz gelip onun parmak işaret etti. Bu dedi cehennemliktir dedi. Sahabe tarafından görünür. İyi savaştı. Ameller niyetlere göredir. Bunu unutma. Ama kişinin ameli ve niyeti hak üzerinde, peygamber yolu üzerinde duracak. Kişi sevdiğiyle beraberdir dedi Efendimiz. Ama devamı var. Sevdiğinin ameli üzerinde durur. Kimi sevdin sen? Peygamberi sevdin. Peygamberin ameli üzerine yaşarsın. Efendim, kimi sevdin? Kişi diyor, Selanikli'yi sevdi. O da şeyi sevmiş, Efendimiz'i sevmiş. Ameli, Efendimizin ameline uygun mudur? Ona bak sen şimdi. Uygunsa selamettir. Uygun değilse işarettir bize. Onun için o da e, kişi Hazreti Mehdi'nin yanına da gelmiş olabilir de o savaşın içerisinde bir anda kendini bulabilir de sen ve ben şimdi buna bakacağız. Bizim sonumuz nedir şimdi? Biz o sıkıya girdiğimiz vakit bu savaş içerisinde bizim kalbimiz kayar mı? Deccal tarafına kayar mıyız? Efendim, yanlış tarafa kayar mıyız? Ölüm korkusuyla kayar mıyız? Dünya gailesiyle kayar mıyız? Buna bak. Buna kendine çeki düzen ver. Hesap, hesaba koy. Onun için diyoruz ya, şimdi kendini hesaba çek. Ne için yaşıyorsun? Mehdi'yi ne için bekliyorsun? Mehdi ile neyin savaşını yapacaksın? Hakkın zahir olması için. Hak Kazanması için midir savaşın? Bunun için koşturuyorsan sen selamettesin. Temiz çıkarsın. Bunun için koşturmuyorsan, e o da öyle koşturdu, sahabeden göründü ama dükkanlarını korudu. Bel, belli mi? Kimisi belki de televizyonunu korumak için koşturacak. <laughs> Değil mi? Saltanatını korumak için koşturur belki. Sen nasıl yaparsın ya hoca? Bak şimdi. <laughs> Biz nasıl yapacağız? Onun için o <coughs> ameller niyetlere göredir. Niyetin sağlam olsun, amelin hak için olsun, tamamsın. Evet.